Ey Vahidül Kahhar, ey Zülcelali vel İkram, ey Elhamdülillahi Rabbil Alemin, ey Kul huvallahu ehad, Allahü's samed, ey bin bir ismin sahibi olan Allah'ım, senden daima umarız medet. Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Gufran, Ya Deyyan, isteriz cemalin seyran. E cemale biz olmuşuz hayran, canımız yolunda kurban. İsteriz her an Rabbim insanlığa derman senden Allah'ım. Kün emriyle koca cihan var oldu. Türlü varlığınla her yan doldu. Bir damla sudan bir insan oldu. Alimsin, kadirsin güzel Allah'ım. Ben de bir damladan deryaya erdim. Geçtiğim yollarda hep seni sordum. Hasretinle gayrı derde düş oldum. Al bu zahmi benden güzel Allah'ım. Şikayet değildir muhakkak sözüm, benden iyi bilirsin sen benim özüm. Kan ağlar durmadan şu iki gözüm, göster cemalini güzel Allah'ım. Ne gecemiz var, ne gündüzümüz var ağlarız. Coşkun sular gibi durmaz çağlarız. Senden gayrısına halimizi mi söyleriz? Bilensin halimizi güzel Allah'ım. Hastaya şifasın, dertliye deva. Umarız senden bunu daima. Salma Rabbim bizi derdü belaya. Dafisin, şafisin. Güzel Allah'ım, insanlığı kurtar bu dertten güzel Allah.
Yandırsan da aşk oduna cismimi, bırakmayız hiç dilimizden ismini. Yerde, gökte arar iken biz seni, bulduk gönlümüzün içinde güzel Allah'ım. Gönlümüzde mihmansın, tenimizde canımsın, canımızın içinde gizli cananımsın. Biricik mabudum, derde dermanımsın. Bağışla cürmümüzü güzel Allah'ım. Yerlerde göklerde bir tek Allah'sın. Bilirim vallahi sen hakkı mutlaksın. Görende, görünende hep sen varsın. Hem zahirsin, hem batınsın güzel Allah'ım. Zahirsin, varlığın hep ayan beyan, batınsın. Gönlümüzde oldun mihman. Hazırsın, nazırsın her an, her zaman. La şek kudretinle güzel Allah'ım. Yolumuzdan şaşırtıp yolsuz eyleme. Takatten düşürüp halsiz eyleme. Dertli olan şu insanlığı dermansız eyleme. Veriver dermanını güzel Allah'ım. Rezzak-ı alemsin. Kapın bekleriz. Yalvarır, yakarır, ihsan bekleriz. Biçare kullarız, derman bekleriz. Tabipler tabibisin güzel Allah'ım. Derdümendi fakirinin umarız şifa. Senden gayrısından beklemeyiz vefa. Talibül kulüpsün ya Muhammed Mustafa. Şefaat nasip eyle güzel Allah'ım. Şefaat nasip eyle güzel Allah'ım.